on birinci bölgeyi uyarıyorum.
Başak, bu nesnenin ne olduğunu söyleyebilir misin?
Pembe çiçekler.
on birinci bölgeyi bırakıyorum. Diğerine geçiyorum. Burası on ikinci bölge.
Una cara con los ojos azules y el pelo rubio.
İspanyolca mıydı?
Öyle miydi?
Galiba öyleydi.
Tamam. on üçüncü bölgeye geçiyorum.
Une maison avec des galettes rouges.
Bu inanılmaz. Resmen şov yapıyorsun.
Her lisan beynin başka bir bölgesinde tutulur. Ben onları uyardıkça hasta bildiği dilleri konuşuyor. Şimdi on dördüncü bölgedeyim.
Yani ameliyat yüzünden değil mi? Gerçekten İspanyolca ve Fransızca konuşabiliyor mu?
Ahmet, das ist noch das Haus.
Bu da Almancaydı.
Hava embolisi oldu. Hemen onu entübe edip kanamayı durdurmalıyız.
Santral venöz kateterden havayı aspire ediyoruz.
Kalp ritmi de bozuluyor. Kan basıncı düşüyor.
Biraz daha devam edemez miyiz? Belki de hafızası konuştuğu dillerle beraber geri gelebilir.
Eğer kanamayı kontrol edemezsek hafızasından daha fazlasını kaybedecek. Hastayı riske atamayız.